Sevgili dostlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Acer Aspire 7 ve Avernir monitörün genel kullanım hatları ile ilgili bilgiler aktaracaktım. Monitörden ekrana nasıl yansıtır ya da ikili monitör nasıl kullanılır? Tek bir ekrandan tek bir ekrana nasıl yansıtır, bunların bilgisini verecektim. Bu arada Windows 10 Home'un 22H2'nin yeni güncellemesi de çıktı. Acer Aspire 7 kullanan arkadaşlar güncellemeleri yapsınlar. BIOS hakkında versiyon 1.10 güncellemesi hakkında bilgisi olanlar da yapabilirler. Şöyle ki BIOS'la, yani Windows'la ilgili mavi ekran hatalarıyla ilgili en azından Acer dediğim gibi hani bunlara dikkat ediyor. Benim anlatmak istediğim olaylardan bir tanesi de şimdi arkadaşlar, şuradaki sekmeyi görüyorsunuz değil mi? En alttaki takvimin yanındaki hani. Şuradan yansıt tuşu var. Ben tuşları da söyleyeyim. Windows'da P tuşunda da kısa yolda yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, burada sadece bilgisayar ekranı yapıyorsunuz. Bakın tek tek bastığınız zaman. Bu monitör kullanma şekilleridir. Burada bu monitör, bakın şu anda mesela görüyorsunuz değil mi? Ne görünüyor? No signal diye bir hata verecek. Tamam. Sonra yinele dediğiniz zaman arkadaşlar bu sefer ekran çıkıyor. Çift ekran kullanmaya başlıyoruz. Sonra tekrardan bakın. Sonra tekrardan aşağı geliyorum buradan. Yansıt diyorum. Uzat dediğiniz zaman da bu sefer bilgisayarın kendi ekranı çıkıyor. Buradaki ekran şey kalıyor. Burada TN panel olduğu için arada renk farkı olabilir IPS'te. Bilgisayarın kendi ekranı daha canlı. Yani ikisi de canlı gibi ama aradaki renk, yani kontrast farkları şöyle söyleyeyim. Bakış açımızın hani baktığımız kadar. Hani IPS panelleri biliyorsunuz ışık sızmasını. Ya da isterseniz şuradan şöyle ben detaylıca bir göstereyim size bakın. Sağa doğru gittiğimizde bir değişim olmuyor ama koyu renkli videolarda oluyor. Zaten dediğim gibi arkadaşlar ben bunu bilerek aldım. TN panel olduğunu bildiğim için. Monitörlerde maalesef üst segmentler biraz daha pahalı arkadaşlar. IPS paneller, yani TN panel veya panel, ya monitörün dediğim gibi monitörlerde genelde pek bir şey olmuyor açıkçası ama IPS'ler biraz daha şey oluyor. VA'larla TN'lar birbirine yakın oluyor. Dediğim gibi şuradan tekrar geliyorsunuz arkadaşlar. Yansıttan tekrar geldiğiniz zaman bakın bu sefer de ikinci ekran monitörü çıkıyor. Yani buradan tekrardan aşağıdan geldiğiniz zaman şuradan yansıt modlarından burada ayarlayabilirsiniz. Yani ekran modları nasıl kullanacağınıza dair. Bakın şöyle tekrar göstereyim. Burası kapalı, burası var. Şimdi de arkadaşlar bu monitörün bir diğer hani mesela 4 tane, mesela şu tuşa basıyorum. Buradan gördüğünüz gibi AV, HDMI, PC, Media. İkinci tuşa bastığım zaman da arkadaşlar görüntünün, yani görüntü modunun standart, yani en azından burada renkleri ayarlayabiliyorsunuz. Ben böyle gördüm hatta. Ses, kanal ayarlama, bunu boş verin. Buradan setup'tan da menüleri işte dil falan filan resetleme gibi şeyler var. Hatta şöyle göstereyim ben bir. Ben mesela müziği ayarlamışım. Mesela geri geliyorum. Mesela bir sonraki tuşta gidiyorum. Bir daha gidiyorum. Sonra bunun aşağısına geliyorum. Böyle böyle bakın personel diyor. Mid, dinamik. De ben standartta kullanıyorum. Renkler çok şey yapmasın, sapıtmasın diye. Sonra bir sonraki menümüze bakalım. Dinamik.
Standartta kalsın. Şuradan başa alayım ben tekrar, bir dakika. Tekrar geleyim. Sesler var. O channel dediği şey televizyonla ilgili arkadaşlar. Burada kitleme ne var? Bu da çok önemli. Setup burada da işte dil ayarı, mavi ekran yani göz yorgunluğu ben açıyorum gözüm yorulmasını. HDMI falan filan gibi ayarları var. Yani kontrast ayarları var arkadaşlar. Çok oynanması gereken ayarlar değil. Ekranın matlığı yani şeyi gayet iyi. Bu arada bu monitörün bir ışık sızması testini de yapalım Technopad'dan girip. Hatta şöyle de göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar herhangi bir ışık sızması vesaire gibi bir sorun da yok. Bu arada toz için kusura bakmayın arkadaşlar. Jelatini açarken oldu bu. Ben zaten normalde tozunu alırdım da dokunduğum için olmuştur. Şimdiden de kusura bakmayın. Tozlu şey gibi görünüyor. Parmak izi olmuş orası. Bunun dışında ki dediğim gibi böyle yani ışık sızması vesaire, ölü piksel zaten yok arkadaşlar. Ölü piksel olsa şöyle kapatalım. Şuradan da şöyle kapatalım. Ölü piksel olsa zaten biliyorsunuz simsiyah nokta gibi şey belirlenir. Yani benim demek istediğim olay bu. Monitörlerdeki ekran aktarma gibi vesaire gibi şeyler. Bunlar kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Şimdi herkese hayırlı haftalar diliyorum. Abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın.